Söyle kızım, düşüyoruz biz, tutun bir yerlere. Bunun için savaş ver, ateş et benimle. Anılarımın içinde çok fazla acı var. Var gücümle savaştım kalmak için yanında. Kaygı dolu adamlara git şovunu yap. İnancım Tanrı'nın bana inandığı kadar. Düşüyorum en dibe geceleri. Kime ağladığın hiç umurumda bile değil. Galiba başaramayabiliriz. Bir olmayı becerdik, biz olmayı beceremedik. Onlar savaş istemiyorlar. Bir an önce son hamleni yap. İzin veriyorum oyun oynamana. Bakıyorum hala bu caddelerde kimse yok. Dostlarım var hepsi kop. Tanrılar ayıflanıyor sen yoksan. Tek başınayız zaten. Hiç kimsemiz yok zaten. Paramparçayız zaten. Öldüm zaten.
Ne oldu?
Ne olsun kanka?
Anneni sikeyim ya.
İkinci olduk.
Eksi yirmi sekiz ne amına koyduğum. Şimdi doksan dört, e, yetmiş dört, yetmiş, altmış altı. Neyse ya. Emir hep senin yüzünden ya. Emir artık kaç verdi lan? Emir! Ya bu çocuğun problemleri var ya.
Kanka
He?
başlatayım mı?
Ne?
Başlatayım mı?
Bir dakika bekle. Tamam şimdi başla.
Onur kansızım ya. Gerçekten Onur kansızım.
Sana
Böyle tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Tıkıdık tıkıdık. Ne?
ne kadar
Oğlum bir dakika.
Ne kelime demek istiyorsun ki?
Oğlum bir sıkıntı var lan.
emdiklemek istiyorum.
Ne?
Emdiklemek istiyorum.
Emir.
Efendim.
Oğlum çok sevdiğim, yakın olduğum bir kız arkadaşım var yıllardır. Tamam mı? Bir tane zaten öyle. Kız bana bir mesaj attı. Şu an ağlayacağım.
Lan benim demin oynadığım çocuğu siz mi attınız, o mu çıktı?
Kendi çıktı kanka o.
Çıktı acaba lavuk.
Oğlum erken öldü ya.
Bu arada bence iki atlayın ya. İki daha mantıklı gibi.
Öyle zaten.
Yallah gidelim.
If the price is right, I'll do it.
Emir. Benim çocuk niye çıkıp duruyor ya?
Nasıl?
<coughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Emir. Çıkıp durma lan oyundan.
Efendim kankam. <laughs> Ya oğlum ya.
Niye çıkıyorsun oğlum sen oyundan? Hadi kardeşim buradan bir silah verdin bana hadi.
Ay sizin ben bacınızı. Ya. Salak mı bu oyuncular ya?
Amına koyayım verdiği silahlar V S S ve Mutant. Buradan kaçın ya.
Oğlum lan boş ver de adamlar her yerde pusuyor ya. Mal mal oyuncular var şu oyunda.
Aynen. Beyler ben size diyeyim. Tak buradan Sınay'dan kaçın.
Burada var. Ben bulaştım bile hiç kimse de.
Adam indi bak. Adam indi kral şuraya.
Vururuz herhalde.
Niye kaç?
Yok be vururuz.
Ne oldu?
Gel.
Abi şuradan gel Sınay'dan çok eksik oluyor.
Amına koyayım ya. altı üç var burada.
Watch out!
Kanka sen çatışıyor musun orada?
Yok kanki çatışmıyorum da adamı gördüm vuramadım.
Hı.
Nerede adam?
Geçen sen?
Kanka ben adamın işaretlediği yerdeyim de. Adam görünmüyor oğlum.
Adam kırmızı evin içine girmişti.
Geldi geldi Toros'ta.
Hep beraber oynayalım. Durun hep beraber oynayalım. Bir numara teksin kanki.
Uğraştamıyorum ya, sıkıntı yok.
Nerede adam?
Tek kişi mi o? Tek kişi mi o?
Kanka değil değil.
Nerede bir işaret?
Abi, abi o zaman niye uğraşıyoruz ki?
Şeyde ya sağdaki.
Gereksiz fight etmeye gerek var mı?
Beyler gereksiz fight girmeye hiç gerek yok vallahi. Yukarı çıkalım amına.
Dur lan ben şuradan bir silah bakayım, silahım yok.
Gel ben sana alacağım silah gel.
Ya dur bir amına koyayım, şuradaki eve bakayım işte ya.
Ya abi niye bu kadar korkuyorsunuz ki ben anlamadım.
Kanka benim dilim çok yandı. Eksi seksen yemekten sıkıldım artık. Eksi yiyorum oyuna üç gün girmiyorum amına koyayım. O yüzden temkinli oynuyorum biraz.
Anladım. Ben de eksi yüz yetmiş
Neyse vuralım o zaman ya. Bırak ne senin ki?
Otorite ya bizim.
Ya dörde sordum ya.
Kanka ben otoriteyim ya.
Tabii ki.
Ee, dört bindeyim de. Kovalıyorum Fatih. Düzen.
anladım.
Hmm.
Ben de bu biraz sordum vardı.
Ben bunları
O üstten de geldiler.
Baba.
Emir nerede Emir?
Kanka çok uzakta ya şurada.
Marked a location.
Üst, üst açıldı ya.
bütün killeri çekeceğim birazdan, bekleyin.
Emir tek gitmeseydin ya oğlum, gerçek adam.
Baydım.
Nerede?
Nerede bro?
Ağaçtaki bayıldı.
Ha, işte mi?
Ağaç.
Aa, Uaz da gel. Uaz. Oha Uaz geldi. Oha. Beyler kaçın.
Bu arada
Yemin ediyorum kaçın. Dört kişi geldi.
Kanka gel bin.
Ya dakika dur lan, dört değil sanırım bunlar. Bir bir. Bir kişi olması lazım.
biz
Bir kişi aynen.
Ay.
Çocuklar iyi oynuyor.
İyi oynamıyorlar amına koyayım. Bug'ın arkasında.
Araç var mı?
Şimdi nasıl sıkacağım ben onun da.
Ben buggy'de vuruyor zannettim ben. Buggy'nin arkasıysa. Şurası falan da var bu arada.
Watch out!
Taraflarda falan adam var.
Emir yürü gidelim ya. Be Emir ya sokacağım amına koyayım sen de. Toki fight'ı bok.
Buradan işsizlik bana sıkar mı acaba? İsme bak lan bu tamam.
Toki'nin biri baygın. Has siktir.
Bir araç da bulabiliyorsanız bulunsana.
Şu an bayma falan boşuna mermi harcıyoruz zaten. Kaldıracaklar. Emir gidebilir miyiz kardeşim buradan? Lastikleri alıyorlar da hani. Git abi arkadan ya sıçar. Adamları bayıyoruz bayıyoruz kaldırıyor kanka boşuna.
Kanka yukarı süreyim mi?
Şuna amına koyayım ya.
Araç varsa şey yapınsana.
Evet çok güzel. Şuradan bakalım mı?
Niye atlamadın lan?
Yapmam hareketi bir de.
<laughs>
Oğlum değiştirelim lan. Emir gel lan. Hayattaki şansımızı deneyelim gel.
Kanka adam var ama önümüzde. Oh sıkıyor piç. Ay. Sıçtı ağzına. Canı yok lan balyozcunun.
Efendim. Evet. Efendim.
Yani balyozcu amına koyayım. Hayvan gibi vuruyoruz. Orası çocuğu adı ne bunu ya?
Ne zaman çıktı? Ne zaman çıktı? Güzel güzel.
Oha.
Güzel.
Ne oldu?
Bir yerden dört ayak sesi aldım, yanlarından geçtim.
İki oynayalım.
Çok kalabalıklar. Ulan bir an önce hayatım kaydı.
Biraz.
Umarım düşündüğüm yer değildir ya.
Sen sen ben ben.
Emir sende araba yok mu? Varmış.
Var.
Evet. Evet.
Oyun sanki bir tık boş ya.
Abi yediğim eksin aynısını alayım da. Adam indi önüme Emir.
Ne oldu kanka?
Ay.
Oğlum ya. Arabada giderken mi aldılar?
Abi bir kişi amına koyayım. Arabanın önüne indi. Ne yapayım, orada durmaktan başka bir şansım yoktu ki.
Ne?
İkisi verir de fazla vermez.
Bakayım kaç verdi. Artı verdi oğlum.
Artı mı verdi?
Ha.
Kaç?
Aynen saat saat yok.
Artı beş.
İyi vermiş.
Niye eksi vermedi oğlum bana?
Sen direkt
Ne bileyim ya.
Bu yayını kapatıyorum ya. Yayında konuşalım.